Bunu aç. Ah. Sen buna konuş. Şimdi Erdinç açık mı?
Tamam.
Heh.
Önce müsaade edersen misafirlere hoş geldin demek istiyorum.
Tabii, ne demek.
Bugün beni sevip sayan tüm arkadaşlarıma, dostlarıma, misafirlerime, basın mensuplarına, politikacılara, sivil halk toplum, <laughs> burada Türkçeyi karıştırdım. <laughs> Herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım yemekler hoşunuza gitmiştir. Gerçekten bugün burada yarım kalan aşk vesilesiyle bir aradayız. Şimdi yanlış anlaşılma da olacak biliyorum, konuşulacak. Burada gitar var, müzik olduğu için kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Biz dedik ki biz farklı sıcak bir ortam vermek istedim insanlara. Biraz farklı yansıtmak istedim. Çünkü kitap okuma herkes sevmediği için gerçekten sıkılıyorlar. Ben şimdi çıkıp veya Kazım veya Erdinç burada kitap okusak bir öykü 15-20 dakika sürüyor. Herkes sıkılacak kesinlikle, buna eminim. Dedik biraz daha yumuşatalım, insanlarımıza kitap okumayı sevdirelim. Amaç bu olduğu için gitar, biraz müzik, biraz sohbet, yani sıkıcı bir ortam olmasın. Birazdan politikacılarımıza söz hakkı vereceğiz, yazarlarımıza söz hakkı vereceğiz. Ama önce biz burada biraz sohbet edelim istiyorum, üçümüz, Almanca, Türkçe. Şimdi bence Almancayı çevirebilirsin, ondan sonra devam edelim.
Evet. Peki o zaman Erdinç çevirsin. Ondan sonra devam edelim. Uzun konuştum. Bu kadar uzun. Ben konuştuğum zaman bana böyle yapıyor radyoda. Durmadan kolumu dürtüyor. <laughs>
Ich muss immer, wenn wir dann am Reden sind im Radiosender, immer Kazım immer eins von der Seite geben, damit ich dann auch zum Zug komme. Aber das mache ich natürlich nicht. Wir nochmal das Ganze von Esma Arslan, sie begrüßt nochmal alle herzlich hier. Atmosphäre ein bisschen auflockern, dass ihr dann ein bisschen auch gemütlicher dann auch beisammen sitzt hier, denn wir möchten ja auch ein paar Passagen vom Buch noch vortragen. Wir werden Politiker, die hier dabei sind, auch reden, hören. Wir werden auch Autoren hier an die Bühne holen und mit denen uns unterhalten und werden uns dann natürlich auch sehr freuen, dass ihr dann auch wirklich diesen Abend unvergessen habt. Also das heißt, dass ihr es im Kopf behaltet für immer und ewig, denn ich freue mich auch persönlich, dass wir hier gemeinsam zu dritt hier stehen und werden dann das Ganze noch ein bisschen noch sanfter machen. Falls auch jemand hier ein Handy anhat, ich habe da hinten noch was gehört, bitte lautlos stellen für alle. Bütün cep telefonları lütfen sessize ya da kapatırsanız çok güzel olacak.
Evet. Şimdi yarım kalan aşk dedik. İlk kitabı inşallah bundan sonra daha güzelleri, daha da iyileri, her zaman çünkü daha iyisi olacağına inanıyoruz. Hatalar mutlaka olacaktır ama her yeni yaptığımız işte daha güzelini başarabilmek için uğraşıyoruz insan olarak. Şimdi yarım kalan aşk dedik. Hamburg Edebiyat Atölyesi'nde öyle gittin, kurs yaptın. İki kurs yapmayla bu iş olmuyor, değil mi?
Evet. Bu var, bir. Bunu açık açık konuşalım. Tabii ki kabiliyet olursa insanda, o kabiliyet varsa kursa gitmeden de bazılarını yapabilir. Ama bu kursun sana kattığı neler vardı mesela? Bunu söylememin, daha doğrusu sormamın sebebi insanlar Hamburg Edebiyat Atölyesi'ne ilgileri olsun, gelsinler, bir çalışma yapıyorsunuz. Bunun açısından önce en güzel örnek sensin. Ne kadar oldu? Bir sene mi oldu?
Bir sene oldu hemen hemen.
Yani bir sene içinde tabii ki senin kafanda daha önceden planlanmış olduğu için bu kitap çıktı. Yoksa oraya gidip bir senelik kurs gördükten sonra olacağına inanmıyorum ben. Var mıydı böyle bir kafanda? Acaba bir gün olur da ben böyle bir kitap yazarsam falan diye düşünüyor muydun? Yoksa o kurs mu sana?
Yok ya. Doğrusu tam yani genellikle insanlar herkes yazıyorlar, şöyle yazıyorlar. Yani günlük tutarlar, yataklarının başucunda kitaplar, defterler olur yazarlar. Öyle karalar yani herkes yaptığı bir şey. Bunu ben de yapıyordum. Ama kurs gerçekten bir vesile oldu benim kitap yazmama. Aklımda doğru tam olarak yoktu bir kitap yazmak. Çünkü biliyorsun kendi iş yerim var. İşten dolayı yani çok aktif olduğumdan dolayı zamanım da yoktu ama içinde yani birikintiler kesinlikle vardı.
Evet. Ama 12 tane hikaye yazmışsın, az mı?
Az değil, evde daha çok var.
Ya.
<laughs> Yani yazıyorum devamlı.
Yani devamlı yazıyorum diyorsun. Peki o zaman biz şimdi hikayelerden bölümler okumaya başlamadan önce istersen misafirlerimizden başlayalım. Önce bir konuşturalım, birkaç kişiyi getirelim konuşsunlar bizimle birlikte. Ondan sonra ilk önce sen okuyacaksın. Evet.
Olur.
İlk önce sen okuyacaksın. Ben buradan bir fon müziği ayarlayacağım. Ben geçeceğim bilgisayarın karşısına.
Tamam.
Tamam. Ona göre tabii buyurun.
Sözünü kestim. Yalnız şey unuttum. Şimdi Hamburg, bizim Hamburg Edebiyat Atölyesi hemen hemen bir yıl, 2 yıldır var ama ikinci yılındayız. Hamburg Edebiyat Atölyesi'nin çalışmaları hala devam ediyor. Kurslar da başlayacak. Yani yine yazmaya ihtiyaç duyan, yazmak isteyen herkes yani başvurabilir. Sadece yazmak değil ama biz orada yazarlarımızı da tanıtıyoruz. Hamburg'da yazarları ilk etapta plan aldık.
Evet. Evet.
Ondan sonra çevreye açılacak. Ayda bir kere etkinliğimiz oluyor. Yani ilgi duyan, görmek isteyen, katılmak isteyen her zaman gelebilirler.
Okutucularımız da var ama önce yazarlarla bir devam edelim diyorum sohbetimize. Şimdi hem hocam mı desem öğretmenim mi? Bence öğretmenim demek daha doğrusudur. Hoca benim bildiğim camideki müezzinlere hoca deriz.
Bahane de söylüyorlar politikacıya, bayramdan politikacı değil ki.
O yüzden Nebahat Ercan öğretmenimizi buraya bir davet edelim. Onun duygu ve düşüncelerini alalım.